Ve bitiyor artık. Hareketin göreceli oluşuna geldik. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bak test sorularını da benden dinledikten sonra bu konudan TYT'de soru gelmiş falan vın tın yani. AYT'den bu konudan direkt bir soru beklemeyin. Başka bir sorunun içine sokacak. Muhtemelen ivme ile ilgili olur. İleride çok şey göreceğiz ya, direkt bir hareket sorusu AYT'de beklemeyin. Ama muhtemelen TYT'de gelirse basit, aynı bu kavramlardan gelecektir. Tamam. Şimdi farklı referans noktalarına göre hareket. Bunu biraz okuyacağız. Şimdi ne demiş? Dünyanın kendi ekseni etrafında saatte yaklaşık 1670 kilometrelik hızla döndüğü, Güneş etrafında saatte ortalama 108.000 kilometrelik hızla dolandığı bilinmekte. Bayağı fazla yani. Dünya üzerinde varlıkların bu hızla döndüğünü hissetmemesinin sebebi dünya ile birlikte hareket etmemiz. Yani dünya hareket ediyor bu kadar ama ne oluyoruz lan demiyoruz. Öte yandan uzaydan dünyaya bakan bir astronot dünyanın bu hızla döndüğünü gözlemleyebilir. Bak işte astronot bunu gözlemliyor ama sen bunu gözlemlemiyorsun. İşte bunun sebebi hareket belirli bir referans noktasına göre tanımlanır. Astronot örneğinde olduğu gibi gözlemci yeryüzünde bulunuyorsa dünyanın hareketsiz olduğunu, uzayda bulunuyorsa dünyanın döndüğünü yani hareket ettiğini gözlemler. Yani dünya duruyor mu hareket mi ediyor? Ne lan bu diyorsun. Aslında burada fiziksel olarak tek bir olay gerçekleşiyor. Bu olay dünyanın belirli bir hızla dönüş hareketi yaptığı. Gözlemciler yani biri astronot, biri de sensin yeryüzünde, farklı referans noktalarında yani bir gözlem çerçevesinde bulunduğun için hareketi sen farklı şekilde tanımlıyorsun o an. Bunun en güzel örneği otobüs örneğidir. Otobüste seyahat eden bir gözlemci otobüste bulunan diğer yolcuları, düşün arkadaşınla otobüste gidiyorsun, onu hareketsiz görüyorsun yanında. Ama sen bu olaya dışarıdan baktığında, yani dışarıdan o otobüsteki insanlar, onları hareketli görüyorsun. Tamamen olay bu. Yani hareket göreceli bir şey, bir referans noktasına göre tanımlanmak zorunda. Tüm mesele bu. Burada da onu söyledik. Burada okuyabilirsin, yani işin özeti o. Sonuç olarak hareket gözlem yapılan noktaya göre tanımlanıyor. Ama şunu bileceksin. Her şey hareketli. Hareketsiz bir şey yok. Her şey hareketli. Ya hocam işte bu hareketsiz diyor ama dünya dönüyor. Uzaydan bana biri baksa böyle teleskopla benim hareket ettiğimi görecek gibi. Tamam. Şimdi fizik bilimine göre hareket ile ilgili hareketsiz bir cismi tüm gözlemciler hareketsiz olarak görülüyor. Yanlış. Otobüste sen arkadaşını hareketsiz görüyorsun ama dışarıdan bakan biri seni hareketli görüyor. Evrende her şey göreli olarak hareketlidir. Bu doğrudur.
İki cisim birbirine göre hareketsiz ise kesinlikle hareket etmiyorlar demektir. Yani bu birin aynısı aslında yanlış. Çünkü sen arkadaşın hareket etmiyorsun ama gibi görüyorsun otobüste ama dışarıdan bakan biri sizi gayet hareketli görüyor. Olay tamamen bu işte. Bunu vermemi istiyor. Şimdi bağıl hız kavramına geldik. Şunu sorabilirsin hocam, niye bağıl hızda nehir problemi çözmedin? Çıkmıyor. Yok, görmüyoruz. 15 yıldır soru gelmemiş. Hani nehir problemi artık yani bu tür şeylerle çok takılmayın. Yani geleceğini bile düşünmüyorum. Kitaplarda var mı? Var ama ben artık o soruların hani ÖSYM'nin tozlu raflarına kaldırıldığını düşünüyorum. Şimdi bağıl hız kavramı. Bağıl göre demek, hani birine göre gibi, sana göre, bana göre. Bağıl harekette bir gözlem çerçevesine göre hareket anlamına geliyor. Eğer her şeyin dışında hareketsiz mutlak bir gözlem çerçevesi olsaydı o zaman hareket bağıl bir olgu olmak zorunda olmazdı. Yani her şey sabit bir şeye göre baksaydık harekete, kimseye göre bu durum olmazdı. Sabit, herkes onu bir referans noktası alırdı. Atıyorum uzayın derinliklerinden bakıyoruz dünyaya, işte nokta bu. Buna göre tanımlayacağız derdik ama böyle bir şey yok. Ama böyle bir gözlem çerçevesi yok. Evrende her şey birbirine göre hareket ediyor. Bu birbirine göreliği anlatmak için de gözlem çerçevesi kavramını kullanıyoruz. Bir örnekle bunu açıklayalım demişiz. İki araç var. Biri eksi x yönünde, biri artı y yönünde gidiyor. Mavi ve yeşil. Şekildeki yeşil araba kuzeye yani artı y yönüne doğru 6 metre bölü saniye. Kırmızı araba batıya eksi x yönünde 8 metre bölü saniye hızla gidiyor. Tamam. Şöyle bir yeşilim var mı? Var. Tamam. Bu bağıl hareket durumuna göre yeşil arabanın sürücüsü kırmızı arabanın hızının yönünü ne tarafa ve büyüklüğünü kaç metre bölü saniye olarak görür. Bak yapacağın olay şu. Yeşil araba böyle gidiyor. Tamam. 6 metre bölü saniye hızla gidiyordu. Doğru muyum? Unutuyorum ya, ben de yazdım. Evet. Kırmızı arabada şöyle gidiyor. 8 metre bölü saniye. Bana ne diyor? Yeşil arabanın sürücüsü. Bak burada şey yapacaksın. Gözlemci eksi gözlenen falan filan diyor ya. Ben ona öyle pek bakmıyorum. Ben gözlemciye röntgenci diyorum. Kim bakıyor? Yeşil arabanın sürücüsü bakıyor kırmızı arabaya. Bak yeşil bu. Bunu böyle vektör olarak çiziyorsun. Sonra ne yapıyorsun biliyor musun? Buna röntgenci diyorsun. Seni gidi röntgenci diyorsun. Bunu ters çeviriyorsun. Bunu ters çevirdik. Çevirdik hocam. Ve bunun ucuna ekliyorsun.
Bak ucuna ekledik. Tamam. Ve bu vektörü ne yapıyorsun? Tamamlıyorsun. Ama şöyle tamamlıyorsun. Bak bu çıkar. Şu 6 metre bölü saniye ya. Şöyle tamamlıyorsun ya. Şu okun ucu önemli. Burada ben şöyle yapıyorum. Kıçı başı, kıçı başı, kıçı başı olursa 0 oluyor. Şu ok burada olacak. Şöyle. İşte yeşil arabanın sürücüsü kırmızı arabayı bu yönde gidiyor gibi görecek. Bu yön hangi yön? Burayı batı alırsan, burayı da güney alırsan, güney batı yönünde ne kadar? 10 metre bölü saniye. 6, 8, 10 olduğu için. 10 metre bölü saniye. Güney batı. Şimdi diğerine bakalım. Kırmızı arabanın sürücüsü. Şimdi şöyle yapacağım. Kırmızı araba böyle gidiyor. 8 metre bölü saniye. Şöyle bir küçültüp büyüteceğim hemen. Şöyle geleyim. Yeşil araba bu muydu? Şu yönde gidiyor. 6 metre bölü saniye. Tamam, onu yazmıyorum artık. Gözlemci kim? Kırmızı araba. Bunu ters çeviriyorsun. Röntgenci bu çünkü. Gözlemci, röntgenci. Ters çevirdin, ekledin. Gene aynı şey. Kıçı başı, kıçı başı. Ama şunu toplarken oku buraya koymuyorsun. Bak kıç baş, kıç baş, kıç baş gelmeyecek. Arka ön, arka ön, arka ön diye gelmeyecek. Şöyle gelecek. Tamam mı? Bu da 10 metre bölü saniye. Çünkü 6, 8, 10 ya. Bu hangi yön? Nasıl görür? Burası doğu. Burası kuzey. Kuzey doğu yönünde. Kuzey doğu yönünde 10 metre bölü saniye hızla görür diyeceksin. Olay bu. Bütün bağıl hız problemlerinde bunu yaparsan hata olasılığın azalır. Adamlar bak daha geçen sene burada bir soru sordular AYT'de. Aynı şu mantıkta hazırlandı soru tamamen. Çok rahat yapıldı. Şimdi senle test sorularına başlayacağız. Test sorularındaki tavsiyem benle beraber git. İlk soruya bak. Çöz, benden dinle. Ben belki senin bilmediğin bir şey anlatıyorumdur. Belki ufak bir noktaya bakarım. Hani ben senin oradaki soruları doğru yapmanı önemsemiyorum. Olay benim verdiğim bilgileri dinliyor musun? Verdiğim bilgileri anlıyor musun? Bunları özümsüyor musun diye, tamam mı? O şekilde devam edelim seninle. Hadi bakalım test sorularında gel görüşelim.